Seni sevdiği için izlemez, seni çözmek için izler. Bir dedektif gibi değil, bir mimar gibi. Neden? Zihninin planını çıkarır çünkü. Hangi cümlelerde çöktüğünü, hangi sessizlikte geri çekildiğini çok iyi bilir. Bağırmaz, kapıyı çarpmaz, ışığı yavaş yavaş kısar. O yüzden karanlık olduğunu fark etmezsin. Sadece ne olur biliyor musun? Bir gün kendinden şüphe etmeye başlamışken bulursun. Ve bu bir tartışma değildir. Bu bir algı mühendisliği işidir. Sana sunduğu şey nedir? Tıpkı showroom arabası gibidir. Hani parlak, kusursuz, dokunabilirsin, göz alıcıdır ama süremezsin. Bu tür insanlar sizi delirtmez. Delirdiğinize inandırır. Bir gün bakarsın ki gerçeklik onun evinde, sense misafirsindir. Ve buna olgunluk der bazıları. Oysa bu kendini silmenin rafine halidir.